Miniyup'la oynamak çok kolay. Miniyup kontrol kutusunu açalım ve taşları şeffaf kapağa yerleştirelim. Taşların üstündeki ve kontrol kutusunun zeminindeki birden on ikiye kadar olan sayıları görebiliriz. Bir numaralı taşı alalım ve bir numaralı soruya bakalım. Şimdi doğru cevabı bulalım. Three red balloons. Doğru cevap altı numara. Bir numaralı taşı altı numaralı alana yerleştirelim. Sayının yukarıya doğru durması gerekiyor. Tüm taşları yerleştirene kadar alıştırmaları yapmaya devam edelim. Şimdi miniyup kontrol kutusunu kapatalım ve ters çevirelim. Oluşan şekil sayfadaki cevap anahtarıyla örtüşüyorsa soruları doğru cevapladığın anlamına geliyor. Miniyup'la iyi eğlenceler.